Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Merhaba, günaydın, hoş bulduk.
TEPAV Direktörü bizimle birlikte, eski IMF ekonomisti. Öncelikle Şeref abiyle de konuştuk, girişte de bahsettik. Sizin de Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun hocam.
Teşekkür ederim.
Bugün bir kadın ekonomistle konuşmak da ayrıca ekstra bir mutluluk bizim için. Onu ifade edeyim. Bugünkü yazınızı da aslında bu konuya ayırmışsınız. Burcu Hoca'nın yazıları her zaman bilgi dolu. Şimdi Ekonomi Gazetesi'nin bence zaten özelliği de o. İçinde bilgi var. Hani böyle bir yanlış anlaşılma, kahvehane sohbetinin dökümü yok. Daha çok bilginin olduğu, verinin olduğu, insanların öğrendiği bir gazete. Burcu Hoca da ekonomide topukluların ayak sesi başlığıyla bir yazı kaleme almış. Dilerseniz buradan başlayalım. Çok güzel bilgiler var. Sevgili hocam, ne dersiniz?
Teşekkür ediyorum. Ben de bir ekonomist olarak kadının hem Türkiye ekonomisindeki hem de dünya ekonomisindeki yerinin nerede olduğunu, bütün bu ilerlemelere dair hala neden biz 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz konusunda ekonomik veriler açısından bir ışık tutmak istedim. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü hala kutluyor olmamız da üzerinden biliyorsunuz 100 küsur yıldır bir süreç geçti. 100 küsur yıldan uzun bir süreç geçmiş olmasına rağmen hala bizim 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutluyor olmamız da aslında nostaljik bir anma töreninden öte dünyada kadınların hala gelişmiş olan ülkeler, yani dünyadaki en zengin ülkeler dahil erkeklerle eşit hak ve uygulamalara sahip olmamasından kaynaklanıyor. Ki bu konuda da ben de verilerle beraber kadının hem geçmişten bugüne kadar nerede geldiğini ekonomik açıdan hem de şu andaki karşılaştırmalı olarak konumunu hem Türkiye'de hem dünya ekonomisine yansıtmaya çalıştım. Bence birkaç tane sıkıntılı veri var. Bu sıkıntılı veriler içerisinde aslında kadının iş gücüne katılımının hali hazırda düşük olmasına rağmen küresel çerçevede bu oranın aslında son 20 yıl içerisinde daha da düşen bir trendde olması, bu bence en sıkıntılı olanlardan birisi. Dünya genelinde kadının iş gücüne katılım oranına bakacak olursak %50'lerin altında bir orana tekabül ediyor. Ki bu oranı aşağı çeken ülkeler içerisinde maalesef Türkiye yer alıyor. Türkiye'de kadının hem iş gücüne katılımı hem de istihdam oranı maalesef çok düşük oranlarda. İstihdam oranı üzerinde bakacak olursak Türkiye'de kadın istihdam oranı %30'larda. Yani 15 yaş üzeri iş gücü olarak biz değerlendiriyoruz. 15-65 yaş arasındaki kadınlar içerisindeki her 10 kadından sadece 3'ü istihdamda. Ki aslında ben de bugünkü yazımda sizler için hazırlamış olduğum yazıda bir de bunu bölgeler nezdinde kırarak yaptım. İşte bazı bölgelerde kadın istihdamının çok daha yüksek olduğu beklenebilir. Ama maalesef böyle değil. Aslında Türkiye'de en yüksek kadın istihdam oranı bile %37 oranını geçmiyor. Ki sosyal tabuların, mali imkanları daha sınırlı olduğu Doğu ve Güneydoğu illerinde kadın istihdam oranı %20'ler gibi çok düşük oranlara da düşüyor.
Tabii buradaki en temel sıkıntılı süreçlerden birisi aslında kadın iş gücü katılım oranında sosyal tabuların dışında aslında iki tane temel etken olduğunu görüyoruz. Bir, bu süreç içerisinde kadının özellikle çocuğu olan küçük yaş grubundaki kadınlar içerisindeki bakım hizmetlerinin kadına yüklenmiş olması ve Türkiye genelindeki özellikle 0-5 yaş grubundaki bakım hizmetlerinin kısıtlı olmasından kaynaklanıyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun yayınlamış olduğu verilere de bakacak olursak, hane içerisinde eğer 0-3 yaş arasında bir çocuk varsa kadının istihdama katılım oranı %20'ler derecesine düşmüş oluyor. Bu da ne demek oluyor? Aslında kadında görülmeyen bakım hizmetleri, işte bunun içerisinde çocuk bakımı, ev bakım hizmetleri gibi süreçler aslında kadının omuzlarına yüklenmiş olmasından kaynaklanıyor. Bir diğer konu tabii aslında engelli ve yaşlı bakım hizmetlerinin de yine Türkiye'de kadınlar tarafından karşılanıyor olması. Yine kadının iş gücüne istihdam konusunda en büyük bariyerlerden birisi. Bir diğeri de ücretler. Kadınların ortalamada oldukça düşük ücret alıyor olması da istihdam piyasasına katılması konusundaki en büyük engellerden birisi. Nedir bu? Aslında yine TÜİK'in hane halkı verilerine bakacak olursak 2022 yılında bir kadın çalışan ortalamada yaklaşık 119 bin lira kazanmış. Bu da yıllık olarak bahsediyorum tabii bu rakama. Bu rakam da aslında 2022 yılı için 1,5 asgari ücrete tekabül ediyor. Yani kadınlar düşük ödeyen ya da düşük kazanan süreçler içerisinde istihdam yoğunlaşmış durumda. Bu da tabii ki ne demek oluyor? Aslında kadının evden kopup iş gücü piyasasında katma değerli yüksek işlere gitme imkanının kısıtlı olmasından dolayı evde üstlenmiş olduğu bu gizli ekonomik faaliyetlerden vazgeçmesinin de hanenin de oldukça zorlu olduğunu gösteriyor. Tabii tüm bu süreçlerde aslında biraz çıkmaz bir döngü çerçevesinde kadının eve hapsolmasında ve iş gücü piyasasındaki çok büyük bir dinamiği, bir potansiyeli tekrar yukarı yönlü canlandırmasındaki en büyük engeller. Ben şimdi biraz uzunca konuştum ama isterseniz bir sonraki kısımda da bunu nasıl çözebiliriz kısmında da değerlendirebiliriz.
Hakikaten neler yapılabileceğini de konuşalım ama sizin yazınızda bu bir IMF makalesi var. Orada benim çok dikkatimi çeken bir nokta var. Bu küresel cinsiyet eşitsizliğinin kapanması için 300 yıl gerekecekmiş. Yani Şeref abi inanılmaz.
Evet.
Hani bugünden yarına biz bunu yapmak istiyoruz desek, tabii bu küresel anlamda ama Türkiye için de ben hadi %10, en az 30 yılda belki diyebiliriz çok rahat bir şekilde.
Dünyada temel sorun bu. Amerika için örnek vereyim ki bu konuda erkeğin ücretini 100 kabul ettiğin zaman Amerika'da 80 hala.
Hı hı.
Ki Türkiye bu konuda aradaki farkı diğer ülkelere nazaran hızla kapatmaya başladı.
Bazı sektörlerde başa baş, özellikle finans, yani içinde bulunduğumuz sektör çok iyi.
Bazı sektörlerde ve biz de bunları destekliyoruz. Biz de bunları Şeyin artsın istiyorum. Yani bazı enteresan erkek egemen yasalar var ki mesela Michigan'da bir yasa var. Çalışan kadının maaşının kocaya ödenmeyenlerin 3 gün hapsini gerektiren yasalar bile var. Yani kullanılmıyor ama yani o izler hala sürüyor.
Ya. Ya
Onların orada yasa taraması yaptık geçtiğimiz yıllarda, ben tutum kadınlar üzerinden. Aklınıza hayalinize gelmeyecek inanılmaz değiştirmek de unutulmuş ya da bir de kim uğraşacak onlar ama kullanılmayan bir sürü hala erkek bakışıyla beraber ücretini aşağı doğru indirecek bir sürü adıma, yasaya, uygulamaya ve geleneğe rağmen Türkiye inatla bu işi savunan çok vizyoner liderlerimiz de, iş liderlerimiz de çıktı çok şükür. Onları buradan tebrik etmek gerekiyor.
evet. Hocam isterseniz hem belki şu 300 yıl hikayesine eğer vurgu yapmak isterseniz belki onu dinleyelim ve neler yapılabilir. Benim hakikaten girişte de söylediğim en böyle ya keşke olsa dediğim şey istihdamdaki kadının oranı 35 bizde, OECD ortalaması 65. Yani bunu başarsak bununla ilgili de işte muhtemelen akademik çalışmalar da var. Türkiye büyümesini ne kadar artırabileceğimize dair. Bilmiyorum ne dersiniz, buyurun.
Tabii çok doğru. Ben sizin için hazırlamış olduğum yazımda da IMF tarafında benim eski patronum Antonio Seyh tarafından yazılmış olan bir makalede atıfta bulundum.
Hı hı.
Ama daha öncesinde şu 300 yıl meselesine gireyim.
Buyurun.
IMF tarafından yapılan çalışmalarda mevcut politikaların ya da kadınlara yönelik atılan reformist çalışmaların devam etmesi halinde kadın erkek eşitliğinin sağlanması, yani toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasının en az 300 yıl alacağını söylüyor. Yani bu farkın yakın vadede, hatta çok uzun vadede bile kapanmayacağını söylüyor. Bu da bizi neyi işaret ediyor? Aslında dünya genelinde kadının haklarına yönelik yapılan iyileştirme ivmelerinin yeterli düzeyde olmadığını, çok yavaş ilerlediğini bize göstermiş oluyor. Buna yönelik aslında yapılan önemli çalışmalar da var. Yine özellikle uluslararası kurumlar tarafından, gerek Uluslararası Para Fonu, gerekse Dünya Bankası tarafından aslında çok önemli çalışmalar imza atılmış durumda ki 2022 yılında Uluslararası Para Fonu IMF İcra Kurulu tarafında toplumsal cinsiyet eşitliğini IMF'nin temel çalışma alanlarından birisi olarak kabul etme konusunda çok önemli bir karar aldı. Yani aslında IMF artık sadece dünya genelindeki makro finansal istikrarı sağlama konusunda kendisinde görev almış bir kurum değil, aynı zamanda toplumsal cinsiyet eşitliğini de eş derecede önemseyen, bu konuda da farkındalık yaratmaya çalışan ve genel küresel çerçevede kadının erkeklerle eş hakları sağlamasına yönelik kendisine görev edinmiş bir kurum haline geldi. Yine benzer şekilde Dünya Bankası da özellikle kadın hak ve iş dünyası olarak kendisine yeni bir çalışma alanı oluşturdu. Bu çalışmanın sonuçları, şu aşamadaki sonuçları maalesef pek parlak değil. Çünkü çalışma içerisinde aslında bir taraftan kadının toplum içerisindeki gerek yasal uygulamalar gerekse düzenlemeler çerçevesindeki konumunu inceliyor.
Bu tabii ki önemli bir farkındalık ama bir diğeri de şu raporu söylüyor. Aslında dünyadaki en zengin ülkeler dahilinde olmak üzere dünyanın hiçbir yerinde şu aşamada kadın, özellikle ebeveynlik ve kadına yönelik şiddet gibi konular gözetildiği zaman dünyanın hiçbir ülkesinde eşit haklara sahip olmadığını gösteriyor. Türkiye genelinde de aslında yapılan ölçümlemeler 2022 yılı verilerine dayanıyor. Burada da Türkiye'de ortalama bir kadının bir erkeğe oranla %85 oranında eşit olduğunu gösteriyor. Yani buradaki temel sıkıntılarında özellikle ebeveynlik, işte iş dünyası konusundaki bazı sıkıntılar, iş dünyasına katılım, miras bölüşümü gibi konular içerisinde öne çıkan konular olarak görüyor. Ama bunun içerisinde emeklilik sistemi de dahil olmak üzere aslında gerek yasal düzenlemeler gerekse uygulamalar tarafında kadınlar ve erkekler konusunda Türkiye'deki kadınların durumunun dediğim gibi %85 oranında bir erkeğe eşit olduğunu gösteriyor ki burada aslında toplumsal normlar ve tabular yok tabii ki. Bu %85'lik oranda aslında Türkiye'nin bizim yakın çevremizdeki, yani Orta Asya ve yakın Doğu ve aynı zamanda Avrupa bölgesi içerisinde de aslında Türk kadının eşitlik düzeyinde yakın bölge çerçevesi içerisinde daha kötü bir pozisyonda olduğunu gösteriyor bize Dünya Bankası verileri. Ama tabii bu konu içerisinde önemli alanları da işaret ediyor. Özellikle iş gücüne katılım konusunda kadınlara bariyer olan alanları, yine benzer şekilde emeklilik sistemi içerisindeki sorunları da bizlere göstererek aslında hızlı bir çözüm yönünde bizlere sunmuş oluyor. Ki yine bir başka IMF makalesinde de öne çıkarılan konulardan birisi özellikle gelişmekte olan ülkelerde kadının iş gücüne katılımıyla beraber şu aşamada kullanılmayan önemli bir potansiyelle birlikte gelişmekte olan ekonomilerin ekonomik büyüme potansiyeli ne kadar hızlı artırılabileceğine ilişkin bir çalışma. Burada da Anthony Saye'nin yaptığı bir çalışma. Bu çalışmada diyorlar ki eğer kadının iş gücüne katılımı gelişmekte olan ülkelerde yaklaşık 6 puan civarında artırılabilirse bunun milli gelire katkısı 8 puan. Yani 1 puandan daha fazla bir katkı getirmiş oluyor. Yani her bir kadının ekonomiye katkısı kendi katkısından daha fazla bir çarpanla beraber gelmiş oluyor. Bu da tabii ki çok önemli gelişmeler. Bu çerçeve içerisinde aslında kadına yönelik uygulanabilecek pozitif ayrımcılık politikaları da özellikle bu geriden gelme süreci içerisindeki farkın da hızlı bir şekilde kapanması yönünde çok önemli olacaktır. Çünkü hani bakacak olursak aslında özellikle ücret konusundaki eşitsizlikler, yani benzer işi yapan kadınların erkeklere göre daha az ücret kazanması gibi konularda da tabii ki bu ön yargıların, tabuların yıkılması için de pozitif ayrımcılık gibi süreçlerin desteklenmesi oldukça faydalı olacaktır. Çünkü Türkiye'de bakacak olursak yine TÜİK'in hane halkı ve kazanç istatistiklerine göre aslında bir kadın aynı işte veya eğitim düzeyi içerisinde ortalama erkeklerden çok daha az kazanıyor. Hatta bugünkü yazımda da ben belirtmiş olduğum üzere eğitim düzeyi arttıkça da bu ücret farkı açılıyor. Örneğin daha düşük gelirli işlerde asgari ücret Koşulundaki yapılan işlerde ve daha niteliksiz işlerde kadınlar erkeklere daha yakın kazanırken mesleki yeterlilik arttıkça, yani profesyonel işlerde veya yüksek okul mezunu işlerde kadınların erkeklere oranla %20 oranında daha az ortalamada kazandığını gösteriyor bize TÜİK'in hane halkı istatistikleri. Bu da tabii ki önemli bir soru işareti. Bu tarafta tabii ki hem düzenlemeler hem de uygulamalarla beraber sürecin pekiştirilmesi, özellikle geriden gelen yeni neslin daha eşit koşullarda iş gücüne katılımı konusunda çok daha destekleyici olacaktır. Ve Türkiye'nin de aslında yaşlanan nüfus dinamikleriyle beraber kadının iş gücüne girmesi de gerek iş gücü piyasası kaynaklı ekonomik aktivitenin canlandırılması, gerekse hali hazırda yaşadığımız işte sosyal güvenlik sistemi, emeklilik sistemindeki sıkıntılar gibi sorunlar konusunda aslında çok ciddi bir mali imkan ve ekonomik büyüme konusunda da önemli bir aktivite alanı bize tanıyor.
Hocam ya bu özellikle eğitim arttıkça, yani kadının eğitimi arttıkça erkekle olan ücret farkının artması çok dikkat çekici bir veri.
Evet.
Yani üniversite mezunu kadın erkeklerden %20 daha az ücret alırken ilkokul mezunu kadın erkeklerden %14 daha az ücret. Çok garip değil mi? Yani aslında yukarıya gittikçe evet ciddi bir burada
Tezat gibi.
Aslında oraya şöyle bir parantez açayım ben. Şimdi orada yine makalede de gösterdim ben ama biraz yaş grubuna göre kontrol etmek gerekiyor. Burada neyi kastediyorum? Aslında iş gücü piyasası içerisinde beyaz yakanın ya da işte profesyonel mesleklerin şu aşamada esas ağırlıklı olarak erkek egemen olduğunu unutmamamız gerekiyor. Aslında kıdem olarak bakacak olursak, belki benzer kıdem düzeyine göre bakacak olursak aslında bu marj kapanacaktır. Burada tabii yüksek okul mezunu derken işte 25-35 yaş arasındaki kadınlarla aslında yine benzer şekilde 40-65 yaş arasındaki erkekler de yer alıyor. Ortalamada tabii ki kıdem konusunda erkekler iş gücü tarafında çok daha fazla bir alana sahip oldukları için burada tabii ki yaş kontrol edilmeden yapılan bir istatistik. Yaş kontrol edildiğinde bu marj azalıyor. Ama hala bu marjın da kapandığını göremiyoruz maalesef.
bir de bu bilmiyorum Şeref abi varsa Burcu Hoca'ya. Bir de cam tavan meselesi de var değerli hocam. Hani bu işte yüksek öğretim tarafına gittiğimizde, yönetici tarafına doğru gittiğimizde Şeref abi de işte oranlardan bahsetti. Kadın yönetici sayısı az olduğu için de belki bu maaş farkı yüksek öğretimde daha fazla olabilir mi? Yani o cam tavanları henüz kırıp oradaki yönetici pozisyondaki eşitliği sağlamış değiliz çok net bir şekilde.
Tabii sonuçta şu anda kadınlar hala iş gücü piyasasındaki azınlıklar olarak bakılıyor ve kadınların özellikle toplumsal kendilerine verilmiş olan yüklerle beraber aslında iş gücü piyasasındaki uzun vadede kalıcılığında şüphelerle bakılıyor.
Bu çerçevede özellikle kadın yöneticilerin sayısının az olması da ki aslında artan bir trend olarak bakacak olsak bile Türkiye'de orta ve üst düzey yöneticilerin sayısı hala, kadın yöneticilerin sayısı %20'lerle sınırlı, oldukça düşük bir oranda. Tabii tüm bu süreçlerde kadına karşı olan ön yargıların devam etmesi konusunda olumsuz bir süreç olarak karşımıza çıkıyor. Aslında bu cam tavanlar diye bizim belirttiğimiz süreçler, bu arka taraftaki belirtilen ya da belirtilmeyen tabuların, ön yargılar kadın sebebiyle kadınlara daha az iş imkanları sunulması, yöneticilik pozisyonları iletilmesi veya kadın performansının erkekler oranla nispeten daha olumsuz değerlendirmesine ilişkin de süreçlere yol açıyor. Çok standart bir örnek vardır. San Francisco Filarmoni Orkestrası'nda bu 2000'li yılların başında kadınlar isyan ediyorlar. İşte biz senfoni orkestrasına giremiyoruz, bize karşı ön yargı var diye. Senfoni orkestrasına alımlar yapılırken bir perde çekiliyor araya ve seçimi yapan kişiler karşı tarafta müzik enstrümanı çalan kişinin kadın veya erkek olduğunu görmeden tercihte bulunmaya başlıyorlar. Ki bu perde konulduktan sonra senfoni orkestrasında kadınların girişini çok önemli bir oranda artmaya başlıyor. Aslında arka tarafta bu cinsiyet farkındalığını kapatacak bu tarz uygulamalarla beraber kadınlara yönelik olumsuz algının cam tavanlarında yıkılmasının çok etkili olacağını değerlendiriyorum.
Vallahi ne güzel bir örnekle kapattı hocam. San Francisco Senfoni Orkestrası değil mi hocam?
Evet, Amerika'da San Francisco Senfoni Orkestrası'nda yapılan, bu tabii 2000'li yıllardan yapılan bir çalışma ki o da aslında her ne kadar kimse farklı, aslında kadınların da kadınlara karşı ön yargısı var. Hem kadınların hem erkeklerin kadınlara karşı olan bu ön yargısını kırmak için <laughs> bu tarz uygulamalara geçmişler.
Evet, iş hayatında hani bize düşmez bunu yormak ama kadının kadına yaptığı şey de var.
Ben mobbing araştırmalarıyla çok ilgiliyim.
Yani zorluk da var.
Hatta her gittiğim yerde patrona soruyorum, sen burada bir mobbing radarı kurdun mu?
Hmm.
Ne demek o diyor. İçeride mobbing olup farkında olup olmadığını dahi bilmiyorsun. Mobbing tepeden başlar ve çok enteresan mobbing araştırmalarında en büyük kadının kadına yaptığı mobbingin diğerlerinden daha yüksek olduğu beni şaşırtmıştır hep.
Evet. Ben hocam evet.
Dayanışma olması gerekirken,
O orkestra ilişkin şu versiyonu vardı. Bu davranışsal finans alanı işte biraz aslında böyle psikoloji, iktisat son dönemde çok beraber hareket ediyor. İşte görsellik aslında bir taraftan da kararlarımızı etkiliyor.
evet şüphesiz.
Hani güzel bir kadına ya da işte yakışıklı bir erkeğe baktığımızda kararımız farklı bir yönde olabiliyor. İşini çok iyi yapsa dahi bu bahsettiğinizin farklı bir versiyonu da işte orkestra yeni bir eleman alınacakken Perde arkasından yine çaldırıyorlarmış. O görselliğe kapılıp diyelim, çok yakışıklı olabilir, çok güzel de olabilir onu çalan. Diğeriyle karşılaştırırken o görsellik karar noktasına devreye girmesin. Sadece enstrümanın nasıl çalıyor, müziğin sesi nasıl geliyor ona odaklanılsın diye yapılır.
Yani performansa odaklansın diye perdenin.
Evet, yani perdenin arkasından çaldırılırmış diye, bu da farklı bir versiyonunda ama hocamın söylediği de çok dikkat çekici gerçekten Kadınlar Günü'ne ilişkin.
Evet.
Tabii çok aslında dediğiniz çok doğru. Aslında mesela dünya genelinde çok bilinen kadın yazarlara bakacak olursak aslında birçoğu kendinin kadın olduğunu saklayarak yazıyor. Mesela işte Harry Potter'ın yazarı R.J. Rowling'in aslında belki birçok insan sokakta bir kadın olduğunu bilmez. Çünkü kendi ismini aslında saklayarak ortaya çıkmış. Aslında kadınlar da biraz bu kendilerine yönelik ön yargılarını saklamak amacıyla biraz dediğiniz gibi aslında bu perdeleri çekerek iş gücüne veya dünyaya veya genel olarak işte kültür sanat hayatında atılıyorlar. Tabii bu bir süreç ama bu sürece yönelik özellikle pozitif ayrımcılık politikalarının uygulanmaması halinde de bu süreci maalesef 300 yıl boyunca kapanmayacak uzun bir yolda olduğumuzu bize gösteriyor.
Peki. Hocam çok teşekkür ederim tekrar bu güzel günde sizi dinlemek, bu kadar detaylı veriye ve analize dayalı bir yorum almak.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Buluşmak üzere diyoruz. Bakın ne güzel bugün bu arada. Kadınlar Günü vesilesiyle ne kur konuştuk ne enflasyon. Yani bu bile vallahi ya, yemin ediyorum.
Biraz nefes aldık yahu. Nefes al. <laughs>
Normal olsa hocam şimdi kur ne olur, işte faiz artar mı 500 baz puanda falan diyecektik. Neyse bugün en azından onu demedik. Güzel bir gün diliyorum hocam size.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür.
Sağ olun.